Garibanın yüzü gülür. Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz benim Zula hesabım yoktu ve Zula hesabım çalınmıştı. Dedim ki bundan sonra Zula'ya hiçbir şekilde hesap açıp para yatırmayacağım dedim. Kendime söz verdim ve bunun üzerine Muhammed kardeşim bana bir rest yapmış ve arkadaşlar videosunda bana yeni bir hesap açmış ve o hesabı dizmiş. Şu an görüyorsunuz ismi Ahmet Suçatı MB. Oraya da kendini yazmış Muhammet Burak imza olarak. Teşekkür ederim arkadaşlar, benim cidden haberim yoktu. WhatsApp konuşmaları ekrana çıkacak ve şu an abone geldi bak. Abone geldi. Bir kişi daha abone geldi. Tamam, abone gelmedi. Arkadaşlar işte bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi kardeşim hesabımı dizmiş. Muhammed kardeşime buradan selamlar, sevgiler. Kardeşim teşekkür ederim. Arkadaşlar hesabı görüyorsunuz. Yani şu an mutlu oldum. Cidden şu an dışarıdaydık. Bir sokağa çıkma yasağı olmasına rağmen bir yerdeydik. Acil bir işimiz vardı. Geldim ve kardeşim video atmış. Videoya bir baktım. Hafta sonu çekiyorum bu arada, pazar günü. Bir baktım YouTube'un hesabını dizdim ve şu an dedim ki benim hesabım yok, kesin bu beni dizmiştir. Bildirimlere bakıyorum. Benim hesabıma Muhammed'in son videosuna bak, Muhammed'in son videosuna da bildirim gelmiş. Ve bu arada Muhammed'den gelen kitle teşekkür ederim abone olduğunuz için. Kardeşlerim takipten çıkmayın, her gün Zula videosu atıyoruz. Şimdi dilerseniz Muhammed'in bana hesapta çıkardıklarını bir görelim. Siz görmüşsünüzdür videoda arkadaşlar. Kartların bölümüne geliyorum. MPT, M6, M3, Mehmetçik Pro ve DSR1'e Galaktik desen çıkartmış. Kardeşim çok sağ ol. MPT 76 Galaktik desene bayılıyordum. Arkadaşlar Gula, Mehmetçi, UMP 45, Emir Garanti, Lugara, MPT 76, Bizon, Tar 21, Dragona ve MP7'ye kuantumlar çıkartmış. Cidden bu çok iyi olmuş ve daha çıkartmış görmüş olduğunuz gibi G36, M468, Tar 21, M468 ve AP. M4'ün 2 tane kuantum olmuş. Çok iyi. UMP ile M6'ya transfer ve Terminator desen çıkartmış. Çok müthiş olmuş. Güzel şeyler yapmış. Kardeşime teşekkür ederim. Sıfır hesap açmış bak. Bu arada arkadaşlar böyle kardeş bulunmaz. Helal olsun. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu özelleştir bölümüne bir gelelim. Mami'nin ben en çok M4'ü beğendim arkadaşlar. M4'ü bir göstereyim. M4'ü görmüş olduğunuz gibi şunu taktım mı? Üst eklenti 2 tane çıkartmış bu arada. Bu arada şunu da taktım ya da şunu 10 numara duruyor. Bir kere aynı alalım ve oynayalım arkadaşlar. Ulan Mami bana dedi ki hesapta dedi sana za bıraktım kanka dedi, alır oynarsın videoda dedi. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi kaç za ile kaçırdım M4'ü arkadaşlar. Şimdi bakalım ne yapayım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi bir kere AK ile oynayayım. AK kalmış. Bu hesapta kendime teklif dizersem bu hesapta dizerim ama sizlere videolarına da hesap dizme videosu gelecek. Arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Kullanıcı adı burada. Bir aylık hesabımı dizin sizlerden ricam. 30 günlük AP olur, 30 günlük hızlı ekstra olur. Sizlerden ricam lütfen bunu yapın. Sizden artı 5 ya da artı 6 silah kesinlikle istemiyorum. Ki bunu yapmıyorum. Ben sadece sizden silah süreleri atın, ekstra atın, bana bu yeter arkadaşlar. Sizlerden ricam, atmak isteyen kardeşlerim atarsa mutlu olurum. Şimdi bir el oynayalım arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Bu arada arkadaşlar bakalım. O sıfır hesap amatör oyuncularla nasıl oynayacağız? Kardeşlerim benim. Ahmet Çatı hile bu arada bak.
Bak oyunun sesini açmamışım. Şu an size oyunun sesi geliyordur. 47'ye 27 güzel. Bu maçı ben çeviririm. Sen merak etme kardeşim. Burada Zula e-sporcu adam var, tamam mı? Zula e-sporcusu var burada. E-sporcusu var dedim kardeşim. <laughs> Arkadaşlar yeni başlayan oyuncularla oynuyoruz. İnşallah güzel oyuncu felek torunu. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Dün iki kanalıma da video atamadım, kusura bakmayın. Acil önemli bir işim vardı. Ama sizlere söz, her gün iki kanala video atıyorum zaten. Dün de canlı yayın yapamadım. Bu videoyu izlediğiniz gün de yapamayacağım. 2 gün. Ondan sonra her gün canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Merak etmeyin kardeşlerim. Tamam, başka kimse yok. Okey, böyle bir gidebiliriz. 51-34 benim öne geçmem lazım artık. Bir şeyler yap be Ahmet Suçatı. Hadi be kardeşim, biz sana güveniyoruz ya. Biz sırtımızı sana güvendik Ahmet. Hadi be dostum. Gel. Gel kardeşim benim. Gösterirsen ölürsün bu arada. Tamam, çok iyisin be Ahmet. Seviyorsun. Buradan biri gelmez mi? Gelmedi. Bombam diyecektim, smoke'um varmış. Hadi bakalım. Bombayı attı, kimseye getirmedik. O arka var, arka var. Arka var. Beni öldürtme ona. Çok iyisin, beni korudun. Çok sağ ol be kral. Bir kişiyi daha düşürdüm. Abi ben birinci olacağım diyeceğim de 2 dakika süre kalmış ya. Zor. Of, beni neyle öldürdün be kardeşim, beni neyle öldürdün. Ayıp be sana. Arkadaşlar yani cidden helal olsun, Muhammed kardeşimden beklemiyordum. Sağ ol kardeşim, teşekkürler. Yani duygulandım ya arkadaşlar. İnsan böyle kardeşler edinsin. Bu arada Mami'ye şimdi diyeceksiniz, Mami'yi alıyor arkadaşlar. Mami benim 2 yıldır arkadaşım yani. Yani ikimiz de aynı abone dedik. Hatta 1000 abone vardı. Ben farklı kategoriye düştüm. Bir ara YouTube ara verdim. Ondan kardeşim her gün devam etti. Zula da iyi yerlerde. Allah daha da güzel yerlere getirsin. Başarısını kıskanacak adam değilim arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. E kardeşim ölmüyorsun ki. Artı 1 M4 yapmışsın be. Ayıp lan sana. Biz burada artı 1 ile oynayalım. Artı 1 bile değil lan. Kardeşim ayıp be. Biz ne yapıyoruz, sen ne yapıyorsun? Hadi hadi hadi. Ben geçeceğim seni. Kanka kimse ölmese ben kill'de aslında sizi geçerim de adam görmüyorum. Oo, adamı görmüyorum ki ben. Fırsatım olmuyor be agalar. 50 saniye kaldı, 13 kill almamız lazım. Adam görsem cidden alırım arkadaşlar. Tamam, 2 kişi. Buradaki adam nerede? Buradaki adam nerede? Sen ölme.
Hadi kimse yok. Abi sniper'la vurdu ya. Olsun be arkadaşlar, bir şey olmaz. Güzel vurdu ama. 17'ye 5 gittim, adam 22-10 gitmiş. Sıkıntı yok ya aramızda arkadaşlar. Süre olsa ben cidden geçerdim ya. Ve bu arada bizim takım nasıl arkalamışlar ki? Baksana nasıl arkalamışlar. Neyse sıkıntı yok ya. Sağlık olsun kardeşlerim. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz. Çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.